Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft Hunger Games Pocket Edition'da Hunger Games'in 5. bölümünü çekiyoruz. Yanımda yine aynı takım arkadaşlarımız var. Bu arada önümde zırh var. Bazen bu map'te böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Genelde bak. Yani onun türü bir şeydir. Bakalım başlayacağız mı? Tamam, başlıyoruz. Önümüzdekileri hemen alalım. Bizim için daha iyi olur. Hadi bakalım. Tamamdır. Hop hop hop. Tamamdır. Tamam, çok iyi. Ama gitmediyse bizim için daha iyi. Gitmiş mi? Evet, eşyalarımızın yarısı yine lag'dan gitmiş. Tamam, devam edelim. Yarısı var. Arkadaşlarımız orada da ortadan chestler dolmuştur aslında. Hemen zırhlarımızı giyelim. Dur, demiri giyelim. Tamam, hemen gidelim şöyle. Arkadaşlarımız geliyor. Tamam, kılıç, zırh, iyi başladık. Şimdi adam kestik. Bizim için daha iyi başlangıç olur. Hop, şurada bir chest var. Takım arkadaşlarımız arkamızda, tamamdır. Takım arkadaş yanlışlıkla bana vurdu, tamam. Dur, şu zırhı onlara vereyim. Tamamdır arkadaşlar. Taş kılıcı da elimize alalım. Yemeğimizde şöyle bir envanter düzeni yaptık mı? Tamamdır. Şurada iki adam var. 3 kişi dalarsak bizim için iyi olur. Birisi bizim adammış. Diğeri de kaçıyor. Tamamdır. Yani adamın iyi zırhı falan yok. Oo. Lag oldu. Tamam, o adamı alalım hemen. Dal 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 dalalım hemen. Hop. Tamam, aldık onu zannedersem. Tamamdır. Bu evde chest olduğunu hatırlıyorum. Şu televizyon gibi şeyin arkasında. Tamamdır. Diamond var. Çok iyi. Yemekleri de onlara bırakıyorum. Zaten benim demir pantolonum varmış. Bunu da onlara bırakayım. Tamamdır. Bir diamond daha bulursak diamond sword yaparız. Bizim için iyi olur. Evet, bekleyelim arkadaşlarımızı. Kapıdayız. Kaç kişi kalmış? İçeride bir adam var. Evet, adam aslında iyi. 3 kişi dalsak alırız ama hemen basalım. O da bizim açtığımız chest'i açıyor. Ama içinde hiçbir şey yok. Boş yere şu an neden bekliyor anlamadım. Hemen dalalım şu adama. Tamam, adam bizi görünce kaçtı zaten. Bayağı 4-5 kere vurdum. İyi oldu. Canı azaldı. Şu an 3-4 vuruşluk canı kaldı adamın.
Bu kovalamaca devam edecek herhalde. Adam pes edeceğe benzemiyor. Chestler yenilense iyi olur. Ortaya gideriz. Hop hop hop. Lag oldu. Tamam, vuralım vuralım. Ölmedi. Hii, aşağı düştük arkadaşlar. Hemen çıkalım. O adam da şurada hemen. Hop hop hop. Çakmağı mı var? Yok, ekmeğiymiş. Feci lag oldu arkadaşlar. Tamam, düzeldi. Şu adamı alırsak arkadaşların yanına gideceğim. Ama şu adamı almak lazım. Bu adamı almamız lazım arkadaşlar. Çünkü canını bayağı azalttık. Şu an direniyor arkadaş. Hadi. Ne oldu ya? Bir takılsa. Bir takılsa bir yerde arkadaşlar. 3-4 kere vuracağım. Tamamdır. Bizim arkadaş da geldi. Tamam, şimdi o adamı kesersek gerçekten çok iyi olur. Helal. Tamamdır. Bende de bayağı bir item var. Lag oldu iyi bir. Şu yemeğimizi yiyelim ve içeride bir adam daha var. Bizi gördü bu arada. Adamın elinde altın var. Nedense altında geziyor ve diamond balta çıkardı elinden. Hemen, tamamdır, çok iyi. Diamond baltasını alalım hemen. 8 tane ekmeğimiz var. 5 tane bifteğimiz var. İyi. Gereksizleri bir chest'te boşaltmamız lazım arkadaşlar. Bu arada diğer takım arkadaşımız öldü mü? Yok, geldi. Tamamdır. Bir chest bulursak içine gereksizleri boşaltmamız lazım. Bu arada diamond'ımız yine bir tane. Tamamdır. Şurada bir crafting table'ımız var. Bir chest bulursak arkadaşlar gereksizleri boşaltmamız lazım. Bu arada şurada bir adam ismi gördüm. Hemen dalalım. Dalalım bu arkadaşa. Arkadaş da yine direniyor 3 kişiyi görünce. Evet, saldırdı bu sefer. Tamam, ben onu sıkıştırmaya deneyeceğim şuradan. Tamam, buza takıldı. Tamam, aldık onu. Yine. Tamamdır. Çok iyi arkadaşlar. Tamam.
Bir gövdeliğimiz yok. Neredeyse full iron'ız. Bu arada yemeklerimizi, envanterimizi alalım. Chestler bu arada yenilendi herhalde. Ama ortaya gidemedik. Ama yani iyiyiz. Şöyle. Bu arada gereksizleri boşaltalım. Arkadaşlar da alırsa alsınlar. Tamamdır. Yine lag'dan bana gelebilir bu arada. Tamam, iyi. Gelmedi. Arkadaşlar herhalde ortaya girdi. Biz de girelim. Biz de ortaya girelim hemen. Diamond var mı bu arada? Bakacağız şimdi diamond var mı? Diamond, diamond. Pastamız var. Tamam, şunları alalım. Çok iyi. Bir gövdelik falan da olsa bizim için iyi olur. Soralım. Tamam, sorduk. Arkadaş stick istiyor, hemen verelim. 6 tane var. Hepsini alsın. Yani bana şu an gerek yok herhalde. Şu arkadaş da gövdelik var bende demişti. Chest'e mi koyacak? Koyduysa bile şu an gözükmüyor chest'te. Neyse tamam, çok önemli değil. Yani verse de olur, vermese de olur. Neyse tamam, hiç gerek yok ya. Çakmağımız yok, tamam. Bir diamond daha olsaydı bizim için iyi olurdu. Diamond sword yapardık. Arkadaşlara sorsak aslında iyi olur. Evet, başlıyor. Hiç sormamıza gerek kalmadı ki başlıyor. Arkadaşlar herhalde üçümüz kaldık. İyi. Şimdi herhalde başladık. Tamam, başlayalım hemen. Tamam, başladık. Herkes kendi halinde. Şu an. Şu arkadaş lava atladı. Herhalde peri kız arkadaşımız onu itti. Ve evet arkadaşlar, bu oyunu da kazandık. 6. bölümde görüşmek üzere. Bay bay.